Buyurun.
Merhaba, iyi akşamlar.
Eyvallah.
Pilot.
Hı.
Uçağı sat dedin ya. Alacak olan arkadaş.
Neden almak istiyorsun uçağı?
İyi bir yatırım benim için. Yeri de gayet güzel. İş de yapıyor.
Sen şimdi geç onları da bu uçakla ilgili bir hayalin var mı? Bana onu anlat.
Olmaz olur mu? Tabii ki var.
Ha?
Yani şimdi yaptığından çok daha iyi iş yapmasını isterim. Girişimciyim sonuçta.
Nesin nesin?
Girişimci.
Hayalin yoksa olmaz. Vedat. Ben satmaktan vazgeçtim.
Ne? Vaz mı geçtiniz? Ama nasıl yani? Ben şimdi anlamadım ki. Kardeşim ben iş adamıyım. Benim vaktim kıymetli. Madem satmayacaktınız beni...
Vedat. Bu girişimci arkadaşın vakti kıymetli. Siz bunu gitsin.
Hadi kardeşim hadi.
Ama
Hadi.
Bak lan. Hayali yok. Bir de aksiyon peşinde. Oğlum hadi ben satalım diyorum. Sen niye beni uyandırmıyorsun Vedat? Biz hayallerimiz için yaşıyoruz Vedat.
Ne bileyim pilot. İşte sen sat deyince
Tamam neyse uzatma.
pilot.
Ha.
Bu gece mekanları gezecektik.
Aa. Ben siz halledin be Vedat. Ben bu gece kendime nöbet yazdım. Hadi gidin siz.
Tamam. Hadi.
Ya. İşte benim kalbim de aynı o kalp gibi senin avuçlarının içinde Duygu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.